Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Soruşturma derinleşiyor. JAK'lar Narin için köye doğru arama başlattı. Diyarbakır Bağlar'da günlerdir haber alınamayan küçük Narin'i aramak için JAK ekibi Eğertutmaz Deresi'nden köye kadar aramalarını yoğunlaştıracak. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde yaşanan elim olaya ilişkin detaylar gün geçtikçe netleşiyor. Kur'an kursundan çıktıktan sonra evine gitmeye çalışan 8 yaşındaki Narin'den bir daha haber alınamadı. Arabasında DNA örnekleri bulunduğu için tedbir amacıyla tutuklanan amcası halen tutuklu bulunurken Narin'den henüz bir iz yok. Diyarbakır ve Ankara'daki ekipler koordine çerçevesinde arama, kurtarma faaliyetlerini sürdürüyor. Son olarak ise JAK ekiplerinin aramayı derinleştireceği öğrenildi. cgtnturk.com'un haberine göre çalışmaların 17. gününde Jandarma Arama Kurtarma JAK ekipleri mahallenin yakınından geçen Eğertutmaz Deresi'nde arama çalışmalarını yoğunlaştırdı. Ekipler dereden köye doğru aramaya devam edecek. Ekipler mahalleye yaklaşık 10 kilometre uzaklıkta belirledikleri bir noktadan köye doğru arama çalışmalarına başladı. İz takip köpekleri dere kenarında iz sürerken, dalgıç ekipler de uzun şişlerle su içerisinde arama yaptı.
Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkürler.